Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazmamız siyah. Tabanımız siyah renkli. Yazmamın markası Reyan marka. İçerisi yaprak desenleriyle dolu. Bu yazmamızda hiç çiçek yok hanımlar. Sadece yapraklardan oluşan bir deseni var içerisinin. Biz de buna uygun olarak yapraklı bir model yapalım kenarına. Bu model daha önceden benden ağır modeller, gösterişli model isteyen arkadaşlar için ideal olacaktır. Yani böyle tam çeyizlik diyebileceğim bir model. Ben buradaki 3 tane rengimi hazırladım. Bunlarla yapacağız inşallah. Bir de yeşilim var. Pardon, 4 tane rengimiz de olacak. Taban kısmında da yeşili kullanacağız. Bu renklerimizle başlayacağız. Şimdi renklerimizin numaralarını bir vereyim ben. Şöyle iç kısmını göstereyim. Evet, yazmam Reyhan'dı. Yazısını göremedim. Bakın şuradaymış. Reyhan İpek yazmamın markası. Şöyle bir rengim var. Tarçın kabuğu rengi. 748 bunun numarası. Burada kullanacağım. Hardal sarım var. Altın Başak 428. Buranın koyu tonlarına çok yakın bir rengi var. Böyle bir mavim var. Çizmeli marka 820 numarası. Ve bir de kına yeşilim var. Altın Başak 581 bunun da numarası. Şimdi ben hemen taban zürafalarımı hazırlayayım. Hiç vakit kaybetmeden modelimizin yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarım hazır. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi burada bir tane zürafa şöyle geliyorum. Buna geri dönüyorum. Ve buradaki zürafanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha şöyle küçük bir pırpır yaptım. Yanına minik pırpırını yaptım. Bunun da gene içerisinden geçip yukarıya doğru çıkıyorum. Buranın da gene aynı gözlemenin içerisinden geçip bu yukarıya bir tane pırpır yapıyorum.
Buradan da geldiğim yere tekrar hafif bombeli olacak şekilde geri dönüyorum. Şöyle şurasını. Benim çok sevdiğim bir ara modeli bu. Buradan hemen yandaki gözlemenin içerisine batarak aşağıya doğru indim. 1, 2 ve 3. Bakın şunu 1 olarak kabul ettim. 1, 2 ve 3. Bu üçüncüye geri dönüyorum. Bir tane daha bunu yapalım. Daha sonra modelimize geçelim. Ben bu aradan aşağı yukarı 4 ya da 5 tane bırakacağım. Modelimizin arasını yaparken. Şimdi burada başlangıçta ya, kenar kısımda yapılışını görmemiz için bu kadar yapıyorum. Tepe noktasına çıktım. Oranın pırpırını yaptım. Şimdi buradaki aynı başlangıç yerime geliyorum. Biraz da böyle bombeli iniyoruz. Bakın arada şöyle iki tane boşluğumuz oluyordu. Şimdi modelimizi bırakacağız ya, onun için zürafalarımızı yapalım. 1, 2, 3, 4 ve şöyle 5. 5 tane zürafa yeterli. Şimdi bir tanesini boş bırakacağım. Bir diğer zürafamın içerisine geçiş yapıyorum ve birazcık da şöyle bolluk bırakıyorum. Buradaki köprümün içerisinden geçiş yapıp şuradan da tutup düğümümü en sola doğru aldım. Şimdi buranın içerisine gene pırpırlarımızı yapacağız. Şöyle şu büyüklüklerde çok da büyük olmayacak. Şöyle ayarlayalım. Modelimizin üstünü yaparken de zaten genişleyecek, iyice kocaman olmasın. Bu büyüklüklerde pırpırlarımı yapıyorum.
Evet, 6 tane oldu. Buranın üzerini yaparken buradakiler zaten düzelecektir hanımlar. Burada yaparken hani sıkışabilir. O önemli değil. Buranın içerisine şimdi ben 13 tane pırpırla doldurayım. Evet hanımlar, 13 tane buraya pırpırlarımı hazırladım. Şimdi en son buradaydım. Yukarıya çıkacağım buradan. Şu pırpırıma batarak yukarıya doğru çıkıyorum. Buradaki her bir pırpıra da batarak sol tarafa doğru gideceğim. Buraları eğer buradan yapmak istemezseniz yazmayı elinizde ters çevirerek de yapabilirsiniz. En başa kadar sırasına göre alıyorum. Hangisinin sırası geldiyse ona göre alıyorum buraları. Burada en sonuncu.
Evet. Bakın böyle. Şimdi buradan yukarıya çıkarken şuradaki gözlememe, buradaki boşluğa batacağım ve bu tarafa doğru gelirken burada bir tane gözleme oluşturarak geleceğim. Bu en başlangıçta başlarken burayı bu şekilde başlıyorum. Gene hepsinin üzerine batarak bir sıra daha burayı yeşilimle dolaşacağım. En uca kadar geleceğim. Buradaki gözlemelerim çok büyük değil hanımlar. Böyle küçük küçük, hemen hemen bir zürafa büyüklüğünde olacak şekilde şöyle en başa kadar geliyorum. Bakın bu şekilde. Evet, burada şimdi 12 tane gözlememiz var. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. 13 tane olması gerekiyordu. Burada yukarıya çıkarken bir tane gözleme ile başlamıştık ya. Burada bitirirken de yine bir tane gözleme yaparak bitirmemiz gerekiyor ki tam sayısı olsun aşağısıyla. Buraya da gene şöyle bir tane minicik gözleme yapıyorum şuraya. Diğerleriyle aynı boyutta olacak şekilde. Bakın şöyle. Bunu da yaptıktan sonra, buradaki gözlememizi de yaptıktan sonra buradan direkt şu aşağıya ineceğim. Burada hiç ipimizi kopartmayalım diye buraya bu şekilde inebiliriz. Çünkü dip noktasından devam edip gideceğiz ya, hani yeşille devam edip gideceğiz zaten. Kopartmaya gerek yok. Şuna sık iğneyle geçelim. Burada zürafa yapsak bile belli olmayacaktır. Onun için buna sık iğneyle geçtim. Şimdi buradan bakın 1, 2, 3, 4, 5.'ye bırakmışız. Hemen gene 5.'ye dönecek şekilde buradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şu 6.ya geldiğimde burada geri döneceğim. <clears throat> Buradan tekrar ara modelim için başlıyorum. Buralar daha fazla uzun sürmesin hanımlar. Bu arada ben bu modelimden, ara modelimden 4 tane bırakmayı düşünüyorum. 4 ya da 5 tane. Onları hazırlayayım. Hemen şimdi üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet, şimdi buradan hemen ipimi tutturacağım. Şu en uçtaki gözlememin olduğu yerden ipimi tutturuyorum. Birazcık ipim paylı. Bu payımı şöyle şu tarafa doğru alayım. Hemen aynı gözlemenin içerisine bir tane pırpırla başlayacağım. Şöyle şu boylarda pırpırımı yaptım. Yandaki gözlemeye geçiş yapıyorum. Ve bir yandakine de şöyle bir yandaki gözlemeye de gene geçiş yapıyorum. Şimdi iki tane oldu burada. Buna geri dönüyorum. Buna geri döndüm. Şunu hemen keseyim. Bununla işimiz yok. İp atlatması yaptığımız için buralarda başlarken bu şekilde başlıyorum. Bunu dipten aldım. Buraya gelmiştim. Şimdi burada hemen pırpırımı yapacağım. Kenar pırpırımı.
Şöyle aynı büyüklüklerde. Hemen yandaki gözlememe geliyorum ve bu gözlemenin içerisine bir tane daha yapıyorum. Aynı gözlemenin içerisinde. Buradaki sayımı, iki sayımı korumak için tekrar battım oraya. Bakın. Şimdi tekrar ipimi atlatıyorum. Kenar pırpırını yapıyorum. Şöyle hemen hemen aynı büyüklükte. Kenar pırpırını yaptıktan sonra gene buradaki gözlemeye geçiş yapıyorum önce. Ve buna gene bir kez daha batıyorum. İki sayım gene bu sıramda da aynı kalacak. Yani 1, 2, 3 sıra 2 olarak devam ediyoruz burayı. Şimdi ipimi atlatıyorum. Buraya kenar pırpırını yapacağım. Ve eksiltme işlemlerini yapacağım. Artık tekrar batmayacağım. Sadece buradaki gözlememe battım. Burada bir tane gözleme kaldı. Şimdi hemen bunun da tepesine çıkıp oraya da bir tane pırpır yapacağım. Şöyle tepesine doğru çıktım. Buraya da şöyle bir tane pırpır yaptım. İyice de sıkılaştırdım. Buradaki pırpırlarımı şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Hepsini buradan da bitirdim. Şimdi sarı rengimle başlayacağım. Araya hardal sarısını katacağım. Başlangıç kısmını göstereyim. Diğerlerini ben kendim tamamlayayım. Burada bakın şuradaki buradan gelirken 1 2 yapmıştık ya, bu 1 2 yaptığımız şu sonuncu gözlememizin içerisine, yani benim buradaki tarçın renkli ipimin olduğu gözlemenin içerisinden başlıyorum. Önce ipimi düğümledim.
Şöyle. Gene aynı bu gözlemenin içerisine bir tane pırpır yapacağım. Biraz çok yakından çekmeye çalışıyorum hanımlar. Anlaşılsın buralar diye. Çünkü ipinin buradan eklenme yeri önemli. Diğer sayıları denk düşürmeniz bakımından. Buradaki sayıların denk düşmesi için buradaki başlangıç noktasına dikkat etmemiz gerek. Bunu o pırpırın içerisine, yani oradaki gözlemenin içerisine yaptıktan sonra hemen yandan iki tane gözleme ilerleyeceğim. Bu bir ve iki. Şimdi gene az önce yaptığımız gibi ipimizi geriye alıyoruz. Hemen pırpırımızı yapıyoruz önce. Yandakine geliyorum. Buna tekrar batıyorum. Buradaki iki sayımızı 3 sıra dediğim gibi koruyacağız. Burada gene aynı yere battım. Sayım gene 2. Bakın 3 tane pırpırım olduktan sonra artık buraya ipimi atlatacağım. Kenarda pırpırımı yaptıktan sonra eksiltme işlemlerine başlayacağım artık. Kenar pırpırımı yaptım. Hemen burada eksiltme işlemlerine başlayacağım. Yandaki gözlemeye geliyorum. Tepeye de bir tane pırpır.
Fazlalıklarımı da aldım. Bakın eklememiz de bu şekilde olacak. Diğerlerini de ben hemen tamamlayayım. Sırası gelenlerin hepsini tamamlayacağız. Bir de elimde sarı varken hemen şurayı da yapalım hanımlar. Burada bakın atlatırken ortada bir tane pırpırımız vardı. Zürafamız vardı pardon. Şuradaki zürafamın olduğu yere hemen gelip buraya da 3 tane pırpır yapacağım. Ben sarıyla yapıyorum burayı. Dilerseniz yazmanın içerisindeki farklı bir renkle de yapabilirsiniz. 2 ve 3. Yukarıya doğru da şöyle kaldırıyorum bakın. Bakın burada bir tane daha yaptığım mavi ile hazırladığım var. Bitmiş hali onun da gene bu şekilde gözükecek. Oldukça böyle kalıp gibi duran bir model. Kolay kolay bozulma falan yapmayacaktır. Ben hemen bu renklerimle olanı da bir tamamlayayım. Daha sonra da yazmanın üzerinde duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, bütün renklerimi, yapraklarımı böylece tamamladım bakın. Gerçekten çok güzel bir model. Ağır gösterişli bir model. Benden böyle sünnet düğünleri için ve kızların çeyizine yapacak olanlar vardı arkadaşlardan. Ağır model paylaşır mısınız diye istiyorlardı. Belki bu model onlar için ideal olabilir. Yapımı biraz oyalıyor, zaman alıyor. Ama ben çok severek yaptım. Görüntüsü de gerçekten çok gösterişli. Ben burada şöyle baktığınızda iki tane modeli birlikte görebilmeniz için, yani ekrana sığabilmesi için böyle sık yaptık biraz hanımlar. Ama siz bunu yapacağınız zaman biraz daha şöyle açarak yaparsanız daha iyi olabilir. Bir de bu kenarlarda 5 tane bırakmıştık. Burayı 7-8 taneden sonra şunu başlarsanız daha iyi olabilir. Yani burada görünebilmesi açısından ben böyle yaptım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için ben şöyle bir yakından tutayım bir tanesini.
Burası benim işlemeleri yaptığım tarafım, yani ön yüzü. Yazmamın ön tarafına kıvırıyorum. Gene ön yüzünden de yapmaya başlıyorum. Bu taraftan da gene tutayım ve arka tarafından görüntüsünü bakalım. Burası da yazmamın arka taraftan görüntüsü. Diğer tarafa giden arkadaşlarım da buradan ekran görüntüsü alabilirler. Bu modelin düzü tersi var. Çünkü şuradaki orta kısımlardaki pırpırlarımızı ön yüzümüzden eklememiz gerekiyor. Eğer sağdan sola gidiyorsanız modeli buradan bu yüzünden eklemeniz lazım. Başka herhangi bir farklılık yok yani. Şöyle ön tarafını çevireyim ve yazmamızın içinde duruşuna da bir bakalım. Böyle her tarafı yapraklı bir modeldi yazmanın deseni. Daha öncesinde bu yazmanın kenarına çok model yaptık ve onlar da çok sevilmişti. Umarım bu da çok beğeni alır. Böyle içerisindeki renkler, yazmamızın içerisindeki duruşunu da şöyle göstereyim. Renkler burada ışıktan dolayı parlama yapıyor. Birebir aynı. Aslında buradaki renklerimle iplerim aynı. Birazcık parlaklığını kısayım ki belki daha net anlaşılabilir ama şöyle bakın. Yazmamızın içerisindeki duruş da bu şekilde. Bu modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar 300 TL'den aşağıya düşünmezdim. Benim hem zamanımı alıyor hem de çok bütün yazmanın kenarını dolandığınızı düşünürseniz bir böyle kocaman iğne oyası demeti olur yani elinizde. Onun için 300 TL'den aşağıya düşünmezdim. Sadece fikir amaçlı söylüyorum bunları. Yoksa herkesin kendi bileceği bir şey fiyat. Yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsiz hanımlar. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir ve beğeni yaparsınız. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.